Hilyetül Evliya adlı eserde Abdullah bin Hübeyk'in kısa bir hayatından bahsedildikten sonra onun Hz. Musa aleyhisselama vahyedilen bir sözü ve yine Hz. Musa aleyhisselamın kavminden olan İsrailoğulların içerisinde bir din adamı olan bir hahamın yapmış olduğu bir hareketi veya söylemiş olduğu bir sözü, densizliği, ahmaklığı bizlere aktarıyor, bizlere bildiriyor. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'de geçmiş ümmetlerin hayatlarından kesitler sunulur. O peygamberlerin ve ümmetlerin hayatlarından bahsedilir. İman edenlerin, Allah'tan korkanların Allah'ın rahmetiyle sahili selamete çıktıklarını, Allah onları kurtardığını ama isyan edenlerin, günah işleyenlerin, inatçı olanların, kibirli olanların ise Allah'ın azabına, helakına düçar olduğu ifade edilir. Sebebi isyanlarına devam etmeleri, günahlarına devam etmeleri, putlara tapmaları, kibirlenmeleri, büyüklenmeleri. Ve bunlar anlatıldıktan sonra da Allah Celle Celaluhu le ayatin li ulil elbab le ayatin li ulil ebsar, akıl sahipleri için ve gören gözler için bunda ibretler vardır, dersler vardır. Yani ey Muhammed ümmeti aleyhissalatü vesselamın ümmetine, siz öyle olmayın. Günah işleyenler, kibirlenenler, puta tapanlar, efendim isyana devam edenler gibi olmayın. Siz de aynı akibete uğrarsınız. Onlar böyle yaptı, bu şekilde helak oldular, azaba uğradılar. Dünya ve ahiretlerini mahvettiler. Siz iman eden ve Allah'tan korkanlar gibi olun ki Allah Celle Celaluhu sizi hem bu dünyada hem ahirette korusun ve kurtarsın. İşte Abdullah bin Hubeyk diyor ki Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya la ta'dab alel hamqa feyekthur gammuke. Ey Musa, ahmaklara sinirlenme, hiddetlenme, kızma, sıkıntıların artar diye vahyetti. İşte o ahmaklardan birisi de kızmaya değmeyen, hiddetlenmeye değmeyen, sinirlenmeye değmeyen ahmaklardan birisi de İsrail oğullarının içerisindeki bir din adamı, haham.
Bugün de o hahamın söylediğini ve yaptığını yapan insanlar görüyoruz, işitiyoruz, şahit oluyoruz. Onun için onların o söylediklerine, işittiklerimize sinirlenmeye, kızmaya gerek yok. Sıkıntılarımız artar. Onları kendi söyledikleriyle baş başa bırakalım. Çünkü zaten söyledikleriyle düştükleri durumu ortaya koyuyorlar. İsrailoğullarından bir haham diyor ki, Ya Rab, kem a'sike ve la tu'aqibuni. Ya Rab, sana kaç defa asi oldum, günah işledim, bana ceza vermedin diye nida ediyor, sesleniyor. Böyle deyince Allah Celle Celaluhu da İsrailoğullarının peygamberlerine vahyedip şöyle cevap verdi. Kem uaqibuke, seni kaç defa cezalandırdım. Seni kaç defa cezalandırdım. Ve ente la tedri, ama sen anlamadın. Sen bunu anlayamadın. Sen bunu fark edemedin. Bunun şuurunda olamadın. Aslında ben seni kaç defa cezalandırdım ama sen bunu fark edemedin, anlayamadın. Elem uslubke halavate munacati. Bana dua etmenin lezzetinden seni mahrum etmedim mi? Ya elem uslubke halavate munacati. Bana dua etmenin lezzetinden, hazzından seni mahrum etmedim mi? Bundan daha iyi bir ceza olabilir mi sana? Bana dua edemiyorsun, bana ibadet edemiyorsun, bana yalvarmıyorsun, Rabbine dönmüyorsun, Rabbinin huzuruna gelmiyorsun. Bugün de aynı şekilde söyleyenler yok mu? Her şeyi yapıyorum ama hiç dediğiniz gibi de herhangi bir sıkıntı çekmiyorum, ceza görmüyorum. Allah'ın huzuruna durmamak, namaz kılmamak, ibadet yapmamak, dua etmemek bir kul için bir ceza değil mi? O lezzetten mahrum olmak Allah'ın bizlere verdiği bir ceza değil mi?